Evet arkadaşlar, her zaman oyun olmaz değil mi? Araştırmalarımızı yapıyoruz yine biz hayvanlar üzerine ama ara sıra onları yapacağız. Ama her akşam düzenli olarak neyimizi yapacağız?
Ders.
Ders çalışacağız. Evet. Bu çok önemli değil mi Melek? Ne için önemli? Okulda başarılı olmak için akşam ödevlerimizi yapmamız lazım. Değil mi kızım? Evet. Şimdi bizim bugünkü dersimiz ne?
Bilmiyorum.
5'ten 5 5 sayıp 100'e kadar saymak değil mi?
Evet ama bak biz bunu geçtik.
Evet biliyorum. Akıcı okuma. Evet. Bu kitap serisini verdi öğretmen. Çünkü sen kaça gidiyorsun şu anda?
Biri ama sınav yapacağız biz.
Evet, tabii ki yapacaksınız. Şu anda en alt basamaktasın.
Birinci sınıf.
Birinci sınıftasın ama tabii senin daha önceden de okula gittin sen. Ana sınıfına gitmiştin. Orada da öğrenmiştin birçoğunu değil mi? Evet. Bir sayalım mı? 5'ten 100'e kadar.
Evet.
Hadi sayalım. 5,
10, 15, 20, 25, 30, 40, 45, 50, 55, 60, 65.
Bir daha sayalım baştan. 5,
10, 15, 20, 25, 60, 65,
5. Bak şimdi bir daha. 5, 15, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55,
10, 20, 60, 65, 80,
65, 70, 75, 80, 85, 90, 95.
100, 90, 100.
Evet. Onar onar sayalım bir tane de. Onar onar da sayalım. 10, 20,
10, ve
30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
100,
Bir tane daha sayalım mı? 5'ten. 5'ten sayalım. 5'ten. Hadi bir daha. Hadi 1, 2, 3, 5, 10, 15, 20,
1, 3, 10, 20, 25,
30, 35, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
35, 40, 100.
Onar onar ama biraz sesin çıksın. Bak arkadaşlar duymayabilir seni. Bak hem de öğren. Bak onlar da Bilmeyenler de senin sayende senden öğrenmiş olabilirler.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün sınav yaptık.
Evet.
Şaka şaka.
Yarın yapacaksınız değil mi sınavı?
Ne?
Yarın, yarın sınav yarın. Hadi bir daha ama sesin biraz çıksın. Bak duymuyorlar. Ben bile duymuyorum seni Melek. Hadi. 1, 2, 3, 5,
3, 5, 10, 15, 20, 25, 60, 65, 30, 35, 40, 45, 60, 55, 60, 65, 85, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Aferin sana. Hadi bir de onlu yapalım. Bir daha hadi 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 bir daha.
Ay.
Çok güzel sayıyorsun ama.
Ya.
10. Onu bırak bak ama çok ses yapıyorsun. Dur onu bırak.
Yırtılı bir şey olur mu?
Bak ama yırtma işte. Onlar lazım kızım.
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Ne?
Arkadaşım bana bugün ne verdi biliyor musun?
Ne verdi?
Gizli bölümüne saklı.
Ne bölümüne sakladın? Gizli bölümüne mi sakladın? Getir bakalım.
Zıp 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 zıp. Bak bu tıp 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 zıp arkasında da bilmiyorum ne var.
Hı.
Ananas var.
Evet.
Tralalero tralala. Zıp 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 savur.
Evet. Evet.
Bunu ben de bilmiyorum. Zıp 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 savur bu.
Evet.
Bu var. Fil var. Bu var.
Evet.
Bunu birisi yetmişti. O yüzden ben de yapıştırdım. Tum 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 savur. Deve.
Şimdi var ya ne yapacağız biliyor musun Melek?
1, 2, 3.
Biz yarın bak bak. Yarın bizim kurtlarımız var ya. Kurtların bakım zamanı geldi.
Kurt mu?
Evet, aşağıda bizim un kurtlarımız yok mu bak beslediğimiz?
Nasıl kurt?
Kurtlarımız yok mu Melek? Niye safa yatıyorsun? Neden böyle yapıyorsun acaba?
Ne kurtu?
Un kurdu.
He.
En çok izlenen videom var ya, un kurdu. Videomuz var ya, en çok izlendi.
Göstersene.
Dur birazdan gösteririm. O un kurdu videosu var ya, o çok izlendi biliyorsun değil mi?
He. Biliyorum ama hatırlamıyorum.
Evet, herkes onu çok beğendi, çok baktılar.
Küçükken mi?
Çok, evet, çünkü çok şaşırdılar kurtlara. Şimdi yarın
Bak
onların bakımları var. Bakımlarını böyle uzun böyle bir video çekeriz. Hem de arkadaşlar da öğrenmiş olur.
evcil mi?
Evet. Birçok arkadaşımız zaten diyor ay nasıl tutuyorsunuz, korkmuyor musunuz? Herkes sana yorum yazmış biliyor musun? Kıza bak ne kadar korkusuz diye. Herkes sana böyle yorumlar yazmış. Hem yarın gösteririz.
Onların aslında çok zararsız olduğunu, nasıl bir hayvan olduğunu, anatomilerini anlatırız arkadaşlara.
Ben yarın bayram ya.
Arkadaşlar onu da izler.
Yarın bayram var ya. Yarın bayram.
Evet, yarın okuma bayramınız var. Evet.
Okuma bayramı ya.
Evet.
Mikrofon verecekler mi?
Tabii ki verecekler. Sana mikrofon vermeden olur mu?
Verecekler ama videomu çektim.
Tamam, çekerim, çekerim. Gel şimdi hadi bir 5-10 bir daha yapalım. Tamam mı?
Tamam da.
Hadi bakalım.
Nerede var kurtlar?
Aşağıdaki kurtlarımız yok mu bizim?
Bir tane mi?
Bizim depomuzdaki kurtlar var ya. Hani geçen gün Ömer Şenol'a gösterdik ya.
Ha kurt.
Hı hı, kurt. Onları diyorum sana işte. Un kurtları. Onların yarın bakımlarını yapacağız. Onların böyle uzun videosunu çekeriz.
Ha kurt kurt.
Aha, uzun videosunu çekeriz. Arkadaşlara gösteririz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ben onları hani avı yapan köpekler var ya, onu sandım.
Ha, o kurt köpeği. Ben sana un kurdumuzdan bahsediyorum. Un kurtlarımız var ya bizim.
Bir şey söyleyeceğim.
Binlerce hem de kaç tane var değil mi?
Ben mahalle arkadaşımla ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Erkeklerle, Aslı'yla ben ne yaptık biliyor musun?
Ne yaptın?
Akşama kadar geldik. Orada bir tane arkadaşının evi var.
Evet.
Orada kurt vardı. Biz de gizli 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 girdik. Arkadaş evdeydi. Gizli gizli girdik bahçeye.
Bir daha öyle gizli gizli girmeyin kimsenin bahçesine, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım başlayalım.
Ama bir kere oldu.
5'ten başlayalım hadi.
5, 10, 15.
Bağır biraz da hani sesini de duyalım. Tek tek böyle yavaş yavaş.
5, 10, 15, 20, 25, 60, 65, 10, 20, 25, 60, 30, 5, 40, 5, 50, 50, 55, 60, 5, 80, 75, 80, 85, 90, 95, 100,
5, 15, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Onlara geçelim. 10, 10, 20, evet,
10, 1, 10,
30,
40, 50,
evet, evet,
60,
evet, 70, evet, sen, evet,
65, 80, 85, 90, 95,
ha 5 değil, 10, 10, 90, evet, ha 5 yok, 10, 10 sayıyoruz ya, 90, 100.
100.
Evet. Ne diyorduk arkadaşlarımıza Melek Sare?
Arkadaşlar kartlarımı gördünüz.
Evet.
Hem abone olanlara vereceğim.
Öyle mi? Ama bak bu vaat etmek. Gerçekten abone olanlara nasıl vereceksin o zaman?
Veririm işte.
Nasıl vereceksin? Ha, buraya gelirlerse verirsin.
Hatta kargoları veririm.
Ya öyle mi diyorsun? Buraya gelirlerse de verebilirsin değil mi?
Evet.
Ne diyorduk arkadaşlarımıza?
Başka hediyeler de veririm belki.
Evet, olabilir.
Bilmiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.